Çemberde uzunluk iki föyü arkadaşlar. Çemberde uzunluk iki föyünde dıştan teğet ve içten teğet çemberler. Biz bunları çemberde açıda da bahsetmiştik. Demiştik ki çemberler eğer dıştan teğetse ya da içten teğetse hep biz bunların merkezlerini birleştireceğiz. Hep biz bunların merkezlerini birleştireceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken olay, merkezlerini birleştirdiğimizde hep teğet oldukları yerden, yani birbirlerine değdikleri yerden doğrusal geçerler. İçten teğette de yine aynı şekilde teğet oldukları yere doğrusal olarak gelir. Çizdiğimiz doğru. Birinci örnek arkadaşlar. Birinci örnekte iki tane teğet çember var. Soruyu okursak öncelikle O ve M merkezli çemberin yarıçapları eşit. Yani eşit olan iki tane çemberimiz var. Birbirlerine teğet olduğuna göre hep aynı hamleyi yapıyordum. Teğet olanlar birbirlerine E noktasından doğrusal olarak geçerler. Şimdi merkezden teğete indirilen dikmeler teğeti iki eş parçaya ayırır. Şurası o zaman dörde dört olacak. Şurası dörttü. Bunlar eşit olduğu için şuralarda ikiye iki olarak ayrılacak. Diyorum ki ben şuraya x dersem o zaman yarıçapım x artı iki olur. Şurası yarıçap x artı iki olur. O zaman ben O'dan D'yi çekersem O'dan D'yi çektiğimde bu da yarıçap olur. X artı iki olur. Burada gördüğümüzde şu üçgen bir dik üçgen oluşur. Dik üçgenden dolayı dikkat edersek burada bir kenarı x, diğer kenarı dört, hipotenüsü x artı iki. Uzun uzun Pisagor'da yapabiliriz. Ama x yerine ben üç yazarsam üç, dört, beş üçgeni elde ederim. O zaman şuradaki x üç. Eşit olduğundan burası da üç. Yarıçaplarımız beşe beşten merkezler arasındaki uzaklık arkadaşlar on birim olur. Yani Ceyhan doğru cevap. İkinci örnek arkadaşlar. Yine iki tane çemberimiz var. Biri büyük bir çeyrek çember, biri de yarıçapı üç olan bir çember. Bunların bize neyi soruyor? Verilenleri okursak teğet üç, on iki verilmiş. Alan A B C D, yani dikdörtgenin alanını soruyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken olay çeyrek çemberin yarıçapı on iki. O zaman şurası on iki. Yarıçapımız üç. O zaman ben şurayı çekersem bu da üç. Şurada bir kare elde ettik. üçe üç. Sonra ne dedik biz? Birbirlerine teğet ise çemberler teğet oldukları yerden doğrusal merkezlerini birleştiririz. Yani D merkezi ile O merkezi E'de doğrusal geçer. O zaman bunun yarıçapı on iki idi. Diğerinin yarıçapı da üçtü. Çizdik. Geldik soruya. Şimdi şurada bir şöyle çizersem Şu dikdörtgenden dolayı üç buraya gelir. Tamamı on iki idi, dokuz olur. Şu üçgene bakarsak bu üçgende bir Pisagor yaparsam dokuz, on beş. O zaman şurası ne yapacaktır? dokuz, on iki, on beş üçgeni. Yani şu olay on ikidir. on iki olduğundan on iki. Zaten bize alan A B C D'yi soruyordu. Alan A B C D için bize lazım olan şey kısa kenar on iki, uzun kenar on beş. on iki çarpı on beş yaptığımızda arkadaşlar çarparsak yüz seksen bizim alanımız olur. Yani Ceyhan doğru cevaptır. Üçüncü örnek arkadaşlar. Üçüncü örnekte yine iki tane birbirine teğet olan çemberlerimiz var. Bunlardan çapı kırk ise yarı çapımız yirmiye yirmi. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. Şimdi diğer çemberimizin çapı X. O zaman ben bunu şöyle A'ya A alayım. Daha rahat işlem yapmak için. Ne dedik biz? İki tane çemberde teğet ise teğet oldukları yerden hep merkezlerini birleştiriyor. Bakın hep aynı şeyi yapıyoruz. Yarıçapımız yirmi idi, yirmi. Yarıçapımız A'ydı, A. Şurada bir dik üçgen yakaladık. Dik üçgenden dolayı Pisagor'umuz on iki artı A, yirmi, yirmi artı A. Artık burada ya uzun uzun Pisagor yapacağız ya da deneyeceğiz. Denediğimizde bakıyorum sağlıyor mu? Bir kenarı yirmi olan bir özel üçgenimiz var mı? Ne üçgenimiz vardır arkadaşlar yirmi olan? üç, dört, beşin katlarından gidersek on altı, yirmi, yirmi beş yaparsak arkadaşlar olmuyor. Uzun uzun o zaman Pisagor yapmamız gerekiyor burada. Uzun uzun Pisagor yaparsak yirmi artı A'nın karesi eşittir on iki artı A'nın karesi artı yirminin karesi. yirmi artı A'nın karesini alırsak dört yüz artı birinci ile ikincinin iki katı kırk A artı A kare yüz kırk dört artı yirmi dört A artı A kare artı dört yüz. İşleme baktığımızda her iki tarafta dört yüz var. dört yüzler gitti. A kareler var. A kareler gitti. Düzenlersek kırk A var. yirmi dört A'yı diğer tarafa atarsak on altı A eşittir yüz kırk dört. A dediğimiz buradan kaç çıkacaktır? Bakarsak yüz kırk dördü on altıya bölersek arkadaşlar dokuz. A'yı dokuz bulduk. Bize ama x'i soruyor. X dediğimiz iki A'ya eşitti. O zaman iki çarpı dokuzdan x dediğimiz on sekiz. Yani Denizli doğru cevaptır arkadaşlar. Dördüncü örnek arkadaşlar. Dördüncü örnekte de baktığımızda içten teğet. İçten teğet yine fark etmiyordu. Ne yapıyorduk biz? Merkezlerini birleştiriyorduk. Merkezleri teğet olduğu yere doğrusal gider. Yani teğet oldukları yerler C, C'ye kadar çekiyorum. Şimdi bunu çektiğimiz zaman bize neyi soruyor? Küçük çemberin yarıçapını. Zaten küçük çemberin yarıçapı dediğimiz yer şurası. Şu R. Şuradan O'dan D'ye çekersek teğet olduğu için R. Şimdi O C dediğimiz büyüğün yarıçapı. Büyüğün yarıçapı zaten on altı. O zaman O C dediğimiz kırmızı doğru on altı ise şuraya on altı eksi R kalacak. Yani şurada yine her zamanki gibi bir dik üçgen elde ettik. Dik üçgenden ya özel üçgendir ya da uzun uzun işlem yaparız arkadaşlar. R yerine altı yazdığımızda burada altı, sekiz, on üçgeni çıktı. Demek ki küçük çemberin yarıçapı altı, yani Edirne doğru cevaptır. Beşinci örnek arkadaşlar. Beşinci örnekte yine içten teğet çemberlerimiz var. Biri O merkezli, biri M merkezli. O zaman ne yapıyoruz? İki çemberin merkezlerini birleştiriyoruz. O'dan M'yi birleştirirsek zaten burası doğrusal olarak gelir. Bir defa yüz yirmi ise burayı altmış derece, altmış derece diye ikiye ayırırız. Bize O merkezli çemberin dairenin yarıçapını soruyor. Yani kırmızı olan doğruyu bulmam gerekiyor. M merkezli çemberin şöyle aldığımızda teğet olduğundan dik olur. Bu yarıçap olur. Yarıçapımız iki kök üç olur. Şurada bir dik üçgenimiz oluşur. O zaman doksan, otuz, altmış üçgeni. altmışın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı iki, doksanın karşısı dört. Bize O merkezli çemberin dairenin yarıçapını soruyor. Yani O'dan buraya kadar ne oldu? dört artı iki kök üç. Şıklara baktığımızda iki kök üç artı dört Edirne. Örnek arkadaşlar üç tane birbirine teğet olan çemberimiz var. Çemberin çevresini soruyor. Bize verilen sadece A merkezli yani büyük çemberin yarıçapı. Şimdi biz her zaman yaptığımız neydi? Merkezlerini teğet olduğu yere birleştiriyorduk. Merkezleri birleştirilmiş. O zaman ben bunu devam ettirirsem D'ye gelir. Merkezleri birleştirilmiş, devam ettirirsem teğet olan yere gelir. Şimdi burada şuradaki B merkezli çemberin yarıçapına küçük b diyorum. Şuralar küçük b olsun.
Şurada da C merkezli çemberinde yarıçaplarına küçük c diyorum. Şöyle. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken olay A merkezli çemberin yarıçapı on beşti. Yani şuranın tamamı şuradan şuraya on beşti. O zaman oradan tamamı on beş ise şuradaki şu kısım tamamı on beş ise şuraya on beş eksi B kalır. Yine aynı şekilde tamamı on beş ise şu kısma o zaman on beş eksi C kalır. Bize şuranın çevresini soruyor. O zaman kenarlarımızı yazarsak. Kenarlarımız on beş eksi B artı on beş eksi C artı B artı C. Bu bize çevreyi veriyor. Çevre. Şimdi toplarsak burada eksi B artı B eksi C artı C, o zaman çevremiz otuz olur. Yani Denizli doğru cevaptır. Arkadaşlar öncelikle soruyu okursak soru ikizkenar üçgen, yani A B ile A C birbirine eşit ikizkenar üçgen. Verilenler O ve M merkezli birbirine dıştan teğet iki çember verilmiş. O merkezli çemberin yarıçapı iki, M merkezli çemberin yarıçapı sekiz. Buna göre A B C üçgenin B C kenarına ait yüksekliği nedir? Yani A'dan indirdiğimiz zaten teğetler teğet oldukları yerden merkezlerini birleştirirsek teğet olduğu yere kadar doğrusal gelirler. İkizkenar olduğu için zaten dik olacak. Aynı zamanda kenar olacak. Hatta açıortay olacak. Neyi biliyoruz biz? O merkezli çemberin yarıçapı iki. Yani şurası iki arkadaşlar. Diğer çemberin yarıçapı sekiz. Şuralar sekize sekiz. Bize demek ki burada soruda bilmem gereken tek yer A O. Yani şu kırmızıyla belirlediğim yeri bulursam X dersem tamamını bulmuş olurum. Bize bu doğrunun tamamını soruyor. Şimdi devam edersek burada. O zaman ben şöyle merkezden teğete çektiğimde dik olur, iki olur. Merkezden teğete çektiğimde dik olur, sekiz olur. Şimdi şu kısmı arkadaşlar, şu üçgeni daha rahat görmemiz için yan tarafa çiziyorum. Yan tarafa çizersem şöyle bir üçgen oluşur burada. Dikkat edersek şöyle bir üçgen oluşur. Şurası dik, şurası dik, şurası ikiye sekiz, x'e on. O zaman bunlar birbirlerine paralel. Paralel olduğu için ben burada Thales yapabilirim. Thales neydi? Tepeden tutuyorduk. X'in x artı ona oranı, x'in x artı ona oranı eşittir ikinin sekize oranı. Düzenlersem burada Şöyle sadeleştirirsem bir bölü dört, içler dışlar çarpımı yaparsam dört x eşittir x artı ondan. O zaman üç x eşittir on, x dediğimiz on bölü üç. Tabi şıklarda yok çünkü bize x'i sormuyor. Bize tamamını soruyor. Yani bize sorulan yer x artı on sekiz eşittir. O zaman x yerine götürüp on bölü üç yazarsak artı on sekiz eşittir. on sekiz ile üçü çarptık. elli dört. elli dörde on eklersek altmış dört bölü üç olur cevabımız. Yani Adana doğru cevaptır. Örnek arkadaşlar, sekizinci örnekte verilenleri yazarsak öncelikle A C'ye K dersek C B dört K. dört K olduğu için merkez alırsam demek ki burası iki K'ya iki K oldu. Burada dikkatimizi çeken şey D K ile D L teğet olduğu için birbirlerine eşittir. O zaman şurası da sekizdir. Soruda bize verilenleri okuduğumuzda A D'yi soruyor. Yani şuraya ben x dersem demek ki ben x'i bulursam x artı sekiz nedir diyor soruda. Şimdi burada yapacağımız hamleler merkezden teğet birleştirilir dedik. Merkez var. K'yı birleştirirsem şurası teğet olacak ve yarıçap olacak. Küçük çemberin yarıçapı iki K'ydı zaten. iki K'yı yazdım. Şimdi burada yapacağımız hamleler belli zaten. Hamlelerden biri merkezden L'yi birleştiririz iki K ama benim bir işime yaramaz. O zaman soruda ilerleyemem. Başka bir şeyi kullanmam lazım. Neyi? Çünkü ben burada kullanmadığım bir özellik var. O da büyük çember. Küçük çemberi kullandım ama büyük çemberi hiç kullanmadım. Büyük çemberin merkezinden bir işlem yapmaya kalkışsam yine soruda çözüm alamıyorum. O zaman son hamlem ben D'den B'yi birleştirirsem arkadaşlar, şuradaki D büyük çemberin çapını gördüğü için dik olur. Ben burada şöyle paralel iki tane doğru bulmuş olurum. O zaman şu üçgende, şu üçgende paralellikten dolayı bir Thales yapabilirim. Thales'imiz neydi arkadaşlar? Tepeden tutuyorduk. X'in x artı sekize oranı, x'in x artı sekize oranı eşittir. Diğer taraftan üç K'nın tamamı yani beş K'ya oran. K'lar gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsak beş x eşittir üç x artı yirmi dört. Diğer tarafa atarsak iki x eşittir yirmi dört. X dediğimiz buradan on iki. Ama şıklara dikkat edersek on iki yok. Niye? Çünkü bize arkadaşlar x artı sekizi soruyor. X artı sekizi soruyor. Yani on iki artı sekizden cevabımız yirmi olacak. Denizli doğru cevaptır. Dokuzuncu örnek arkadaşlar. Dokuzuncu örnekte yine iki tane çemberimiz var. Soruyu okuduğumuzda O merkezli çemberin küçük çemberin yarıçapı iki, büyük çemberin yarıçapı altı. Buna göre x nedir? Şöyle O'dan teğetleri çekersek bir defa buralar dik olur. Dik olduğundan dolayı bunlar birbirine paralel olur. Yarıçaplarını yazarsak küçüğün yarıçapı iki, büyüğün yarıçapı altı. Yani O'dan B'ye kadar altı ise şurası dört yazdık. Dikkat edersek burada O C dediğimiz nedir? O C yarıçaptır. Büyüğün yarıçapıdır. altı. Şu üçgene bakarsak bu üçgende paralellikten dolayı Thales yapabilirim. Thales yaparsam tepeden tutuyorduk. ikinin altıya oranı eşittir altının altı artı x oranı. Sadeleştirdiğimizde bir bölü üç, içler dışlar çarpımı yaparsak on sekiz eşittir altı artı x. X dediğimiz buradan on iki yani Edirne doğru cevap çıkar. Kesişen çemberler arkadaşlar, eğer iki noktada kesişiyorsa biz bunların yarı çaplarını kesiştikleri noktaları birleştirirsek R bir R iki diye burada bir üçgen oluşur. Üçgen eşitsizliğinden hatırlarsak açıkenar bağıntısında seçtiğimiz bir kenar yani O bir O iki arası diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından büyüktür. Burası açıkenar bağıntısından üçgen eşitsizliği. onuncu örneğe bakarsak onuncu örnekte soruyu bize çizdiriyor. Merkezler arasındaki uzaklık on beş olan R ve büyük R yarıçaplı eş düzlemli iki çember farklı iki noktada kesişiyorlar. İki tane çemberimiz var. Biri küçük bir çemberimiz olsun. Biri de büyük bir çemberimiz. Merkezleri şöyle alırsak. Küçük çemberin yarıçapı R ise büyük çemberin yarıçapı o zaman, hatta şöyle yapalım. Şuna küçük çemberin yarıçapına K dersek büyük çemberin yarıçapı o zaman dört K olacaktır. O zaman şöyle küçük çemberin yarıçapına K dersek büyük çemberin yarıçapı dört K.
İki çember arasındaki merkezler arasındaki uzaklık on beş. Merkezler arasındaki uzaklık on beş. O zaman şurada bir üçgen oluştu. Üçgen eşitsizliğinden dolayı dedik ki seçtiğimiz bir kenar on beşi araya yazarsak toplamları beş K, farkları üç K. Eşitsizlik konusundan arkadaşlar bildiğimiz şunları ayrı ayrı inceleriz. Önce bu tarafa alırsak üç K küçüktür on beş, K küçüktür beşten. Sonra diğer tarafa alırsak şöyle eşitsizlikten on beş küçüktür beş K, o zaman üç küçüktür K'dan. Düzenlersek K dediğimiz arkadaşlar üç ile beş arasındadır. Biz R'ye K demiştik zaten. O zaman R dediğimiz üç ile beş arasındadır. Yani Bursa doğru cevaptır. Birinci örnek arkadaşlar. on birinci örnekte iki tane çemberimiz var. Biri yarım çember, biri de çeyrek çember. Yarım çemberin yarı çapını biliyoruz. Yarım çemberin yarı çapı sekiz. O zaman A B sekiz. O zaman burada dikkat edersek büyük çemberin de yarı çapını bulduk. on iki. Şimdi burada yapacağımız hamleler H K'yı soruyor bize. Şimdi merkezden kirişe dik indirirsem şurayı iki eş parçaya ayırır. Burada şöyle bir şeyler bulabilirim. Şurası sekiz ise burası sekiz olur. O zaman bize H K'yı soruyorsa bize lazım olan şey şuradaki küçük bir x olacak. Yani sekiz artı x'i bulmam gerekiyor. Şimdi burada o zaman ben şu turuncu olan kısma A dersem A olur. Bilmiyoruz orayı ne olduğunu. Devam edersek neler yapabilirim? B'den K'yı birleştirirsem şurası yarıçap olur. Yarıçaptan dolayı sekiz olur. Burada bir üçgen olur. Bir dik üçgen. Bu dik üçgenden Pisagor yaparsam yazarsak altmış dört eşittir A kare artı x kare. Burada kalsın. Geldik. A merkezli çeyrek çemberden dolayı A'dan K'yı birleştirirsem, unutma yarıçapı biliyorsak dik üçgen oluşturmaya çalışıyorum. A'dan K'yı çektiğimde yarıçapım zaten on iki idi. Şu kırmızı on iki oldu. Bu defa şurada bir kırmızı bir dik üçgen yakaladık. Buradaki kırmızı olan şuradaki dik üçgenden Pisagor yaparsam o zaman on ikinin karesi yüz kırk dört eşittir A kare artı x artı sekizin Karesi deriz. Şimdi burada şöyle üst tarafı eksi ile çarpıp alt alta topladığımız zaman işlemlerimiz yüz kırk dörtten altmış dört çıktı, seksen eşittir. A kareler gitti. Şu alt tarafı açarsak x kare artı şu alt taraf ikisinin çarpımı on altı x iki katı altmış dört artı altmış dört eksi x kare çıkardık. X kareler gitti. Düzenleyelim. altmış dördü diğer tarafa atarsak on altı olur. on altı x. X dediğimiz buradan bir olur. Ama şıklarda bir yok. Çünkü bize biri sormuyor arkadaşlar. Bize x artı sekizi soruyor. X artı sekizi sorduğu için x yerine bir yazarsak cevabımız dokuz olur. Yani Ceyhan doğru. on ikinci örnek arkadaşlar. on ikinci örnekte verilenler dokuz, on altı bize dikdörtgenin çevresini soruyor. Şimdi burada ben B'den E'yi birleştirirsem, B'den E'yi birleştirdiğimiz zaman şuradaki C B şu çemberin çapı olduğu için, E de çapı gördüğü için dik olur. Bu taraftan da bakarsak A B çap olduğu için dik olur. Yani sağlamış oluyor. E, dikdörtgenin zaten dik olduğundan dikten dik inmiş oldu. Yani dikten dik indiyse ne geldi aklımıza? Öklit. Öklit dediğimiz, ben şuraya h dersem h kare eşittir P çarpı K, yani dokuz çarpı on altı. H dediğimiz buradan çarptığımızda yüz kırk dört, o zaman h dediğimiz on iki olacaktır. Şurası on iki arkadaşlar. O zaman şurada Pisagor yaparsak dokuz, on iki, on beş. Şu tarafta Pisagor yaparsak on iki, on altı, yirmi üçgeni oluşur. Bize zaten dikdörtgenin çevresini soruyor. Çevre dediğimiz zaten iki çarpı yirmi artı on beş, yani yetmiş Denizli, pardon Ceyhan doğru cevaptır arkadaşlar. Dik kesişen çemberler arkadaşlar. Şimdi iki çember iki noktada kesiştiklerinde yarıçaplarını kesiştikleri noktada birleştiriyorduk. Buradaki tek espri, eğer dik kesişiyorlarsa yarıçapları dik kesiştiriyoruz. Burada da bir Pisagor elde edebiliriz arkadaşlar. on üçüncü örneğe bakarsak on üçüncü örnekte verilenleri okuduğumuzda yarıçapları dörde üç olan, şurası dört, bunun yarıçapı üç. İki çember birbiriyle dik kesişmektedir. Soruyu okumazsak soruyu çözemeyiz arkadaşlar. Buna göre A B C D dikdörtgenin çevresi nedir? Bir defa Dik kesişiyorlarsa demek ki ben O bir ile K'yı, O iki ile de K'yı birleştirdiğim zaman yarıçap üç, yarıçap dört dik kesişiyorlarsa şurası ne yapacaktır? Dik olacak. Dik olduğundan dolayı bir Pisagor yaparsam üç, dört, beş yani O bir ile O iki arasını beş buldum. Bu sayede ben neyi bulmuş oldum? Uzun kenarı bulmuş oldum. Şimdi kısa kenarı bulmak için de O birden Teğet'e dik indirirsek bu bizim yarıçapımız zaten dört. E dört olduğundan dört olur. O zaman uzun kenarı ve kısa kenarı bulduk. Çevresini soruyordu arkadaşlar. Çevre iki çarpı kısa kenar artı uzun kenar. Uzun kenarımıza bakarsak on iki. O zaman iki çarpı on altıdan otuz iki. Yani Ceyhan doğru cevaptır. Çemberde kuvvet kuralları arkadaşlar. üç tane kuvvet kuralımız var. Birincisi içeride çarpı şeklindeyse kuralımız A çarpı B, A çarpı B eşittir B çarpı C'dir. Kuvvet kuralımız birincisi. Çarpı şeklinde ise A çarpı B, B çarpı C'dir. İkinci kuvvet kuralımız, dikkat etmemiz gereken olay burada arkadaşlar, bir defa doğrunun çemberin sonuna değmesi gerekiyor. Doğrunun çemberin sonuna değmesi gerekiyor kuvvet kuralı uygulamamız için. Kuvvet kuralımız şudur. Dışarıdan tuttuk. İki taraftan da içeriye girmişse kesiştikleri yerden A çarpı tamamı A artı B eşittir. Yine aynı şekilde C çarpı tamamı C artı D. Üçüncü kuvvet kuralımız, dikkat edersek diğerinden farklı olarak burada bir taraftan teğet, diğer taraftan çemberin sonuna kadar değmesi gerekir. Teğet olanın karesi A kare eşittir. Kesiştikleri yerden aynı hamle B çarpı B artı C. Örneğe bakarsak arkadaşlar on dördüncü örnekte bir defa yarıçapımız on beş ise on beş. Çemberimiz dikkat edersek kesiştikleri yerden dışarıdan çemberin sonuna kadar gidiyor. O zaman burada ben kuvvet kuralı uygulayabilirim. Yani kesiştikleri yerden x çarpı x artı on sekiz Eşittir. Kesiştikleri yerden beş çarpı tamamı otuz beş. Düzenlersek x çarpı x artı on sekiz eşittir. Çarptığımızda yirmi beş, on beş, yüz yetmiş beş. Burada şıklardan gittiğimizde x yerine yedi yazdığımızda yedi çarpı yirmi beş, yüz yetmiş beş yapacak. Ceyhan, Bursa doğru cevaptır. Neye bakarsak arkadaşlar on beşinci örnekte bir taraftan D, teğet, diğer taraftan sonuna kadar C'ye kadar gitmiş. O zaman ne yapıyorduk? Teğetin karesi sekizin karesi eşittir dört çarpı dört artı x. Düzenlersek altmış dört eşittir dört çarpı dört artı x. Her tarafı dörde bölersek on altı eşittir dört artı x. X dediğimiz buradan on iki, yani Edirne doğru cevaptır. Örnekte arkadaşlar öncelikle verilenleri incelersek bir. Şurası dik üçgen olduğu için on beş yirmi yirmi beş üçgeni. Yarıçapımız yirmi olduğu için yirmi, yarıçapımız yirmi olduğu için beş. Şimdi benim burada şu çarpı şeklinde olan kuvvet kuralımı uygulamam için şurası sonuna kadar gidiyor ama burası sonuna kadar gitmiyor. O zaman bunu devam ettirdiğimizde bu da yirmi olur. Dikkat edersek burada şöyle bir çarpı şekli çıkar. Bu çarpı şeklinde kuvvet kuralı yaptığımızda kuvvet kuralımız neydi? X çarpı yirmi beş eşittir beş çarpı otuz beş. Düzenlersek burada beşe bölersek beş, x çarpı beş eşittir otuz beş, x dediğimiz buradan yedi. Yani Bursa doğru cevaptır.